Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Sağ ol Emir.
Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü benim bugün size sizinle kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün artık evlerde ev sonunda duramayacağız beyler. Arkadaşlar bugünkü görmüş olduğunuz gibi mahalleye çıkacağım. Arkadaşlar bugünkü yeni video karşınızdayız, anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar çok sıkıldım evde. Evde çok sıcak. otuz dereceden daha fazlalık aşırı yüksekliği bir sıcaklığı var abi. Bu şekilde. Arkadaşlar Ee, arkadaşlar bugün şimdilik çıkacağım abi şu anda beyler. Arkadaşlar klimayı aldık beyler arkadaşlar. Bu şekilde senden de bir sorularını da bir de, de haberlerini de, de vermeye de çalışacağım size beyler. Bir mahalleye çıkayım, ondan sonra haberlerini veririm buna. Arkadaşlar şu anda yani ben görmüş olduğunuz gibi dolanacağım ya. Destelenmiş de. Serin olarak mesini sağlayacağım ya. Böyle böyle diyeyim ya. Arkadaşlar ben fazla ben arkalara falan gitmeyeceğim. Korktum yana. Geri döneyim mahalleye gideyim. Buraları gezeyim biri. Devamlı bir şekilde arabaları seyredeyim diye düşündüm. Arkadaşlar gece geceleri güzel bir sesleri varmış. Sesli. Bayağı oldukça. Arkadaşlar şu anda aldık klimayı. Kargoya verildi. Yarın verilecekmiş. Yarın gelecekmiş beyler klima. Aldık klimayı, hazırladık. Hazırlarız hani. Aldık. Bu şekilde arkadaşlar. E, millet ne yapıyor neydi? Öğlenleyin sıcaklarında bir de uyarı dediğim e, uyarı şeyleri yapıyorlarmış hani. Kameranın şarjı da yok ya. Kameranın şarjı. Şarj tasarrufunu saate doksan dokuza doldurmuşum. Şimdi çalışıyor abi bak bu şekilde çalışıyor. Telefonun şarjı da. Telefon şarjı iyi bir şey değil yani, altıda beyler. altıda ama şarj olmaz da kapanacak yoksa kamera. Böyle böyle diyeyim. Arkadaşlar ben bugün görmüş olduğunuz gibi klimayı dün aldık beyler. Hani dün aldık. Annem aldı, siparişini aldı. Bugün kargoya da vermiş beyler. Yarın cumartesine denk gelecekmiş. Gelir mi? Yoksa pata, pazartesine bulur abi. Babamla konuştum abi. Ee, arkadaşına haber verecekmiş. Arkadaşı bir satacakmış mevcut. Çünkü arkadaşlar biri çağırıyor. Dondurma aldım biriden. Birisi dondurma için çağırdı.
Arkadaşlar babam arkadaşına haber verecekmiş. Arı kaldı da yarım kaldı. Biri çağırmış da dondurma getirmişler. Arkadaşlar bu şekilde yani. Ha, toplantı yapacağız seninle beyler. Kamera flaşı da açılmıyor ki. Pilden zayıf diyor. Aça da öneremiyorum. Arkadaşlar ben bugün görmüş olduğunuz gibi şimdi, şimdi sana bir şey söyleyeyim beyler. Hayır ne biçim bir dondurmaymış. Baksana şuraya. Arkadaşına haber verecekmiş abi. Babanın arkadaşına telefonu arayacakmış. Satacak abi, ne yapacak abi? Tır, tır şoförü gelmiyormuş abi. Adamın ne zaman geleceği de belli değil. Satacak yani abi. Almanya'dakini satılacakmış. Aldık çünkü. Beklemeye dayanamadık abi. Sıcaktan dayanamadık. Koçtaş'ta yokmuş yani. Koçtaş'ta bir kere de Koçtaş'ta bazıları ilan taliye geçmiş. İlan taliyedir de yani. Bir tane kalmış bozul, bozuk dedi yani. Eski tipiymiş abi. Eski tip klimaymış abi. O yüzden adam dedi ki tuşların yarısında plastik kalkmış, öyle siz böyle evlerde kullanamazsınız dediler. E gittik yani. Yukarıda var bir yer açılmış. Koçtaş Fix açılmış bizim mahallenin yukarısında. S L A V N'yi tanıtmıştımsa. Oralar yer Koçtaş Fix açılmış abi. Ne oldu olay zaten havuzda kaydedilmişti. Havuzları haber vereyim dedim. Aşağıdakileri videolarından mevcut izleyebileceksiniz abi. Gerçekten inanamazsın. Karanlıkta görünmüyor yüzüm de, kusura bakmayın. Bu şekilde. Başka türlü şey yok. Projektörümüz yok elimizde. Şeyleri çaremiz yok abi. Ne konuşup aynadan da dondurma yiyorum abi. Bak böyle şey. Arkadaşlar tır şoförü geleni kadar gelemeden babam diyor ki Eylül Ekim'i bulur diyor. Eylül Ekim'den sonra ne, ne olacak abi? Yaz bitecek. Yaz bitecek, bir fırsatını buluyor diyor babam diyor. Böyle böyle diyeyim yani. Ya zaten yaz bitecek. Adamın ne zaman geleceği belli değil tır şoförü.
E belli değil ya abi. Ya saate belli olmadığı için yani babanla telefonla bir aramayla para istedik. on bin bin liraya para istedik. Koçtaş'tan almadık abi. Şeyden falan aldık. Trendyol'da en de ucuz. Trendyol'ların yorumları da iyi. Trendyol'ların yani, e, yorumları da okuduk. Yani anne de okuttu yani. Anne de baktı. Anne de yani yorumlara da bakması da istedi. Yorumları iyi olduğu için Trendyol'dan baktık abi. Koçtaş'tan başka çaresini bulamadık. Gerekenler pahalıydı abi. Nereye gittiğimizi de belirtini vermeye de çalışacağım. Olayını çözmemize de yardımcı olmaya çalışacağım size. Gerçekten abi bu yani Allah beller gerçekten söyledik babana. Arkadaşına arayacakmış. Ondan bize on bin bin liraya para istedik babandan. Hesabına para geçmiş yani annenin. Annen hesaba para geçirdi on bin, on iki bin lirayı. Ondan sonra internet siteden, kredi kartından. Ee, taksitle almadık yani. Normal kompleden yine normal kart üzerinden kredi kartından satın almış abi. Aldık abi. Yarın gelmesi lazım. Yarın gelecek. Pazartesine bulur, cumartesine bulur diyor. Hani yarın büyük ihtimalle da, dağıtıma çıkacakmış yani. Yarın Allah ferah şeyde ferah olur yani. Dağıtımda ferah olur yani. Dağıtımda olabilir. Başka bir yerde mi dağıtabilirler? Bilmiyorum abi beyler. Annemle konuştuk, çok konuştuk ya. Bayağı sıkıldım. Almanya'dan tır şoförü nerede? Nerede ülkede kaldı? Nerede ne olduğunu çözümünü anlayamadık ki beyler. Almanya'dan zor olduğu için Türkiye'den aldık. Almanya'dan geldiğin zaman bu klima babanın tarafından evet yani garantisi yok. Markası değişik. Onun tamirinin çözümleri de bulunmaz. Arıza yaparsa ilerler zamanlarında. Çünkü o yüzden sıkıntımız olabilir.
O yüzden iptal ettirdik abi. Babanın tarafına söyledik. Et, iptal ettirdik yani. Yani gelmeyecek Türkiye'ye, yola çıkmayacakmış yani. Almanya'dan bir birini satacakmış birisinden biri. Başka bir birinin çözümü bulacak yani arkadaşlar. Kendisi kullanır, kendisini de kullansa da oralar çok soğukmuş yani. Babanın yaşandığı mahallede çok soğukmuş. Orada çok klima kullanmadıkları için o yüzden oraya ucuz bir klima diyoruz oraya. Koçtaşı Trendyol'u sonunda bir indirime yakalandık. Aldık yani sonunda abi. Sonunda ferahladık, kurtardık. Şimdi evlere de giremiyoruz. Bak ben mahalledeyim. Bak teyze bir en son bir dondurma getire, dondurmanın yediğimi baksana. Ye yerime kendimize gelmeye çalışacağız. Kendimize geleceğiz abi. Dondurmanın çok bir yemeyeyim ben. Ee, yiyeyim de. Yiyeyim de çünkü dondurma erimek üzere. Dondurma da eriyor. Evet abi gerçekten öğlen çok sıcak yani. Öğlen bütün günde de evdeydik yani. Bütün gün evdeydim. Hiçbir yere gitmedim yani, çıkmadım gerçekten. Odadaydım. Bütün gün odada, evde de takıldım. Bütün gün odadaydım yani. İnşallah dağıtımda olacak yarın. İnşallah gelir yani. Dondurmanı bitirip ondan sonra labbet yapacağız abi. Bir labbetimiz var bizim. Labbet bir konuşmamız lazım hani. Şey labbeti yani. Klima durumunu, Almanya'dan durumunu. Hani daha sonra da şeyinin durumunu yani. Türkiye'den ilk, ilk aldığımızın durumu konuşacağız. Evet bak görüyorsunuz dondurmam erimek üzere. Ben şimdi yavaştan yememeye başlayacağım abi. Arkadaşlar şu anda yapılması gerekenler bir yere gideceğiz seninle. Bir yerde bir oturup. Evde şey vardı da projektörümüz. Almayı unutmuşuz. Yapacak bir şey yok artık abi. Arkadaşlar ne yapacağız? Herhalde sen de bazıları baksana. Klimaları çal, ünitelerin sesleri geliyor. Bu sıcak havalarda herkes bakımını yaptırmışsalar ya çalıştırırlar ya en az. Bakımsız da, bakımsız olanlar varsa bak. Bu klimanın hesaba bakımları yok.
Neyse bak çalışmıyor. Bak hiçbir de sesi yok. Arkadaşlar ne yaptık biliyor musun biz? Annemle biz durumunu ayarladık, iletişime geçtik. Dün de havuzdaydık. Havuzun olay çekilmiş video. Ee, ondan sonra video çekildikten sonra arkadaşlar orada lamba varmış. Lambanın orada yere gideceğim. Kamera fazla çünkü görüntü görünmüyor abi. Görmüyor çünkü fazla. La geldik çünkü lambaların orada yerine. Gerçekten arkadaşlar. Ee, şimdilik arkadaşlar şu anda gittik. Zaten biz de aşağıda bizim mahallenin aşağısına inen o termoto yolunun tam üzerinde havuz var. Aqua Dolphin havuzu var orada. Orada serinlemeye gittim. Serinlemeye spor gittim. Spor için alakalı yüzme gerçekleştirdim. Annemle çıktık orada biz havuzun orada. Aile havuzu ya. Aile havuzunun olduğu için ben oraya hiç tek değil gidemediğim için annemle gitmem lazım. Her oraya annemle gidiyorum. Oraya tek gide- gidemiyorum. Tek gidemiyorum için karşı taraf, ölü tarafları erkeklerin girebileceğinin bir havuzuna gitmem lazım. Çok çok pislik çünkü oralar. O yüzden çok oraya gidemiyorum. Onun havuzuna giremiyorum. Başka havuzlar pis olduğu için giremediğim yerler var. Oraya da ferah giremiyorum. Oranın yeri güzel ya. Annenin gittiği bir aile havuzu. Güzel olduğu için oraya gidiyorum yani. Öyle böyle böyle diyeyim ya. Arkadaşlar şu anda biz bugün çıktık. Hani Eser abinin yanın tam yanı yeni bir tane Koçtaş Fix açılmış oraya. E, klimanın göstergesinin e, yani göstergesinin şeyinin üzerine şeyi plastiği kalkmış. Sonra gittik, e, geçtikler. Çıktık oradan Koçtaş'tan alamadık abi. Alamadığımız için hani bizim hani eşe e, on günlük şey ferah gitmiştik hani. Arabayla biz döndük orada son dakikalarda. Arabayla biz biz orada yani bir ara çok son dakikalarda döndüğümüz için döndük sonra Koçtaş Fix'in önünden ferah abi. Ne diyeyim yani sana? Arkadaşlar Esenkent'in çıkışlarının sonları hani Akbatı A V M'ye giden var ya, Akbatı'nın A V M'ye giden. Esenkent çıkışına yapıyor hani şeye gidiyor ya, oraya giden Alcıvalara gidiyor. Hani Alcıvalara giden Beylikdüzü'ne giden çıkışa yollara gidiyor. Yani oraya giden çıkan yollarda da şey bir tane şeyi var. Tam cadde Arçelik servisi yeri bölümü varmış. Arçelik'te orada varmış. Arçelik'te sevdiğinler klimalarım vardı. yirmi sekiz bin lira fiyatı başlar yani. yirmi dört bin lira çok pahalıydı orası. Pahalı olduğu için alamadık orada. Arçelik'te çok pahalıydı. Arçelik'te pahalı olduğu için ferah orada alamadık klimayı. Hani bir ondan sonra da e, Masap'tan arababanla görüşmeye gerçekleştirdik. Klima labbet, labbeti gerçekleştirdik. Klima toplantı yapıldı, gerçekleştirebildim. Yaptıktan sonra toplantını gerçekleştirdikten sonra bu sefer arkadaşlar e, şimdilik helali bile diyeceğim yani. <coughs> Ne oluyor sen? Bu sıcakta gerçekten enerji almıyor ya. Ya gittik ondan sonra Arçelik servisine falan, hani adamlarını araştırdık. Hani bir aynı andan bir de soruları da sorduk Arçelik servisine. Ben orada nasıl kullanabileceğim, nasıl takacağım, bolusunu nasıl takacağım, nasıl cama verebileceğine ilgili de binden de anlattım. Çok çok açıklama yapamıyorum. Çok sıcak hava. Ondan sonra aralarda çıktık sonra yani babamın telefonla görüşmemizle bir de birlikte de hani WhatsApp'tan görüşme yaptık yani. Babanla telefonla ile WhatsApp'tan görüntülü arayıp klima alakalı ilgili binlerde toplantı yaptık. Toplantı gerçekleştirdik. Sonunda Ferah parayı gönderdi yani parayı yolladı. Parayı göndermiş oldu. Ee, ondan sonra parayı gönderdikten sonra zaten parayı zaten Ferah yolladı. Son dakikalarda Trendyol'dan bir ucuzu bir tane son dakikalarda ucuz varmış. O ucuzu olan hani klimanın hani ucuz da için hani aldık fiyatına. Hani sonunda Ferah'da alabildik. Dayanamadığımız için. Annemle çok şeyleri konuştukça yani hani beklemekten artık ee, adamın ne zaman geleceğini, nereden kaldığını çok da merakına edilemiyorum. Arkadaşı tanıyor. Arkadaşı da beni de tanımıyor. Onu da soramıyorum. Baban arkadaşını ona tanıyormuş abi. Onu tanıdığı için hani ondan dolayı hani babana her telefon açtığımda onu her onu soruyordum yani. Gerçekten bu adam nerede? Tır şoförü nerede? Adam e, babam belki de o arkadaşından da adamdan bilgili şeylerden öğrenmiş mi? Öğrenmemiş mi? Tır şoförü nerede? Nerede olduğunu bilmiyordum bir de. Her sormaktan artık anne de sıkıldı, ben de sıkıldık artık. Annen artık şunu alsın dedim yani Türkiye'den alsın dedim. Ben de artık sıkıldım. Hani adam nerede kaldı? Nerede hani yoksa ee, belki de Türkiye'den bir yerden mi kaldı? Bir yere harekete mi geçmedi mi? Etmedi mi? Berlin tarafında mı mı kaldı? Türkiye'de mi kalmış mı olabilir? Bilmem mi kalmış mı olabilir? Ben de, de bilemedim. O yüzden vazgeçelim dedik. Yani babanla bir on günü bir arkadan telefonla konuşup arkadaşına iletişime geçer misiniz dedim. Hani arkadaşına iletişime geç dedim. O klimayı yani sahibinden nokta com öyle bir yabancı bir siteye, siteyi satar mısınız dedim. Klimayı dedim. Hani biz aldık yani abi gelemez artık yani. E, hani onu satacak. Ne onu satacak abi, öyle yapacağım artık. Klimayı satacak birisinden biri artık. E başka bir birine gönderecek. Kendi bir evinde kullansa da kendi evinde çok soğukmuş. Yani mahallede de, de sıcaklığı yokmuş. Onun ülkesinin e, havası öyleymiş. Almanya'nın havası öyle olduğu için Türkiye'deki sıcak gibi hissetmeyin. Türkiye'deki sıcak öyle değilmiş yani.
Türkiye'deki sıcak bir, Almanya'daki iki. Almanya'da çünkü bazı dünyada çok büyük bir kutuplara yakın olduğu için havalar Türkiye'deki kadar öyle o, o havaların olsa kadar evleri yani sıcakları ısınmıyor onun havasında. O yüzden olduğu için klimayı çok kullanmıyor. Bence kendisi kullanır mı ısıtmak için kendisi mi kullanır mı bilemeyeceğim artık. Onun babamla daha çokları ilerleyen zamanlarda görüşeceğiz falan konuşacağız böyle böyle söyleyeyim lan. İlerleyen zaman bunu konuşacağım. Edireceğim artık yani. İlerleyen zamanlarda ne, ne, ne anlaşacağım? Ne anlaşacağız babanla? Bakacağım artık. Hiç de de bilmiyorum yani. Hiç de bir fikrim yok la. Sokak lambası iyi aydınlatıyor ya. Ben o için bak buraya için geldim abi. Handıren bir de böyle de söyleyeyim yani. İyi aydınlatıyor böyle. Handıren bir de söyleyeyim. Ortalıkta bir de her taraf bir de sessiz benim. Baksana yani. Mahalleye oldukça. Gerçekten. Arkadaşlar ben bugün görmüş olduğunuz gibi şimdilik evlere giriyoruz. Biz normal bir şekilde yani aslında şeyleri falan giremiyorum. Odaya giriyorum. Odada çok duramıyoruz. Sıcaktan herkes bir de herkesin öyle evinde odasında böyle bir şeklinde böyle böyle diyeyim yani. Herkesin böyle senin yani evinde böyle odan varsa küçükse sen de o sıcaktandır o kadar duraman yani değil mi yani? Duramazsın yani. Sıcaktan ölürsün ne dersin? Sıcaktan sıkılırsın. O yüzden abi. Herkesin kendi hayatları var abi. Kimisi sıcağı sever, kimisi soğuğu sever. Allah duatları yaptığı, yarattıkları böyle şeyler de var. Arkadaşlar ben bugün ben kendimi iyi hissetmiyorum, iyi değilim bu sıralar. Eve de odayı da giremeyeceğiz. Neyse. Ben artık ben gidiyorum alan. Sıcaktan fazla dayanamıyorum. Klimayla rahat mı durumu yaşamaya devam edeceğim.